Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün arkadaşlar Melih ile birlikte PvP yapacağız arkadaşlar. Melih hoş geldin.
Hoş bulduk. Hemen ben de videoya giriyorum.
Şimdi
Sakin ol.
tamam.
Bir dakika.
Arkadaşlar bir 4-5 el yaparız, ne bileyim 3 falan. Olduğu kadarıyla.
Oynarız bakalım. Kanalın herkese merhaba arkadaşlar, ben Melih. Bugün Enes'le PvP atacağız. Hoş geldin Enes.
Hoş bulduk. Şimdi ben şey olacağım.
Karşıdan seçiyorsun sen, yürü git.
Mal.
Ben ne olsam, ben bari.
Ama bir tane olacak.
Dur, eşyalarına bakacağım.
Hop. Ben buldum. Ben bu olacağım. Yok. Buldum ben, tamam.
Bir
Hazır mısın?
dakika.
1, 2, 3.
Dur lan, sakin ol.
1. Ana aynı şeyleri seçmişiz.
<laughs> 2, 3.
Hazır mısın? 1. Karşıya geç. Karşıya geç. Karşıya geç. Karşıya geç.
Ay yemek.
Karşıya.
Yemeğini al.
Hadi hadi.
3.
Bir dakika dur. Direkt en köşeye geç.
Dun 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 dun.
Den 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 den. 1, 2, go. Gel lan sen.
Sen hayırdır kardeş?
Oo, iyi makro.
<laughs>
Eşyaların hala orada. Şimdi başka bir şey seç. Ben hala ölmedim yani. Sen nasıl öleceksin o değil de.
Bak egoyu görüyorsunuz. Bak bakıyor.
Layık zaten anladım.
Bekle lan.
Anladım ki neyi seçtiğini.
Ne seçtim?
Archer.
Hayır.
Tabii ki tam orası Archer. Hop yakalayamadı ki. Oo, yarım kalp. Has.
Ho, 2 2 1 1 işte.
Bekle. Şunları almadan bir geçebilirsin. Ha, ben buldum. Sen bakıyorsun. Baktı baktı bana ne?
Bakmıyorum ya. Şunları sadece şuraya koyacağım.
Hadi one. One, two, three. Ben Barbarian.
Oo, pek güzel. Ya bebe insafsızsın harbiden bak.
Tabii git ya. Allah belanı versin, ben de öldüm.
Puan bana geçti 2-2.
Ya bir git ya.
Abi öldün mü öldün.
Tamam tamam tamam, hadi ağlama.
Öldün mü öldün.
Tamam tamam ağlama ağlama.
Ölmeyeydin.
Bekle lan.
Ay, hava da ne güzelmiş.
Gel. Bir dur lan.
Dur dur, yanlışlıkla chest'i açtım.
Aa.
3-2.
Öl öl. Öl. Ölmedi. Ya bir dur lan. Bu sayılmaz diyeyim. Bu sayılmaz.
Tamam.
Bekle canım da olsun yemek.
Al ye.
Bekle yemek alayım.
Dur ben de yemek alayım. Böyle yemek nerede?
Benim yem işi açlığım dolu ki. Bir tane o kalmış.
Bence aldığım senin yanında bir de ok alalım.
Yok oğlum ya.
Oğlum sadece ok güzel olmuyor ki.
Hayır oğlum, Archer'ı seç.
Sadece okla.
Hadi 1, 2, 3.
Oo reis. Reis vurma.
Oğlum bunda kılıç falan yok muydu?
İşte ben o yüzden diyorum.
Ya yürü git ya.
4-2. Bence öyle yapalım Enes.
Tamam hadi öyle olsun.
Dur hemen ben bir tane yay alayım sadece.
Hazır mısın? Geç.
Dur.
1, 2, 3.
Dur dur.
Gel gel. Gel gel. Gel gel. Gel. Allah chest açtım ya.
Uf, 4-3 oldu. 5 olan kazanır.
Tamam. Çabuk hemen. Oha ya neler neler oluyor. Onu bırak, onu bırak, onu bırak. Mal mısın oğlum? 4-4 oldu.
Hayır ma.
4-4. Sen de bana öyle yaptın.
Dur.
4-4 oldu.
Geride kal, o eşyaları ben yakmak için.
Bana ne, bana ne? O zaman benimki de sayılmayacak.
Hayır. Hayır oğlum, ben o eşyaları yakmak için koydum.
Oğlum bana. Ay, bana ne oğlum? 4-4.
Ben o eşyaları yakmak için aldım.
4-4.
Hayır.
4-4.
Ağlama.
Sana anlamıyorum.
Kim ağlıyor lan? Ben o eşyaları yakmak için topladım. Önüne gelenin eline düşüyor. Bak bak bak. Hele şunun tipe bak.
Gel abi. 1, 2.
Chest'te ok bırakmamışsın. Vurma. Abi öleceğim öleceğim. Öleceğim. Vurma. Ya.
Mal saldırmaya gelmiyor muydun?
Dur canım dostum, bekle.
Bak bak bak.
Yaklaşırsan vururum.
Bak.
Yaklaşırsan vururum. Dur canım doluyor. Yaklaşırsan vururum. Hadi be can, sen de hızlı.
Vurmaya kalkıştın. Gel lan.
La vurmadım, vurmadım. Bak bak. Kendi canını doldurtuyor. Bize gelince.
Baba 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 vurdu. Bak vurdu. Vurdu vurdu vurdu.
Ya senin yaptığın ama
4 4. 4 4. 4 4 4 4.
şu an zırlıyordu.
4 4.
Oğlum bir beklemiyorsun ki benim eşyalarımı alayım diyorum. Bir canımı doldurayım. Anca geliyorsun ok atıyorsun. Sen ok attın diye ben de attım.
Canın doldu.
Dolmadı daha 4 kat vardı. Video izlersin.
O da o zaman 4 4 o zaman yine. Tamam, bu sayılmaz. O benim ateşe düştüm de sayılmaz. Hangisi?
Şu an kaç kaç oluyor?
4 4.
O sayılırsa.
Hangisi? Hangisi?
Of, oynama. Hadi başla.
Bekle lan, benim de canım dolsun. Baba.
Aynısını bana Aynısını bana yaptın.
Evet, ağlıyor gördüğünüz gibi Melih. Melih ağlıyor, Melih ağlıyor, Melih ağlıyor.
Sen de sen bir şeyler açtın da var ya. Harbi diyorum bak.
Ya mal gerizekalı. MCP'de nereden makro olsun?
Oha! Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.
Geberttim seni. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bay bay. Havada sektiriyorum seni. Oh, havada sektiriyorum.